Şu dalmadan geçtin mi? Soğuk sular içtin mi? Efelerin içinden Yörük'te Ali'yi seçtin mi? Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Cepkenimin kolları parıldıyor pulları. Yörük'te Ali geliyor, açıl aydın yolları. Hey gidinin efesi, efesi, efelerin efesi. Neden Yörük Ali Efe, efelerin efesidir? İşte bu onun hikayesi. Yörük Ali 1895 yılında Sarı Tekeli Türkmenlerinden Yörük Abdi ile Atmaca Türkmenlerinden Fatma Kadın'ın ilk çocuğu olarak Ödemiş'e bağlı Hamitköy'de doğar. Ailesi göçer Yörüklerdendir. Yörük Ali'nin babası kısa bir süre Çakıcı Efe'nin yanında kızanlık yapmıştır. Babasını küçük yaşta kaybeden ve üvey babayla yaşamak zorunda kalan Yörük Ali, önce köyde uğradığı bir iftira yüzünden 6 ay hapis yatar, sonra askerden firar eder. Dağa çıkan Yörük Ali, Ödemiş'in Çaylı köyünden Yanık Halil İbrahim Efe'ye kızan olmak ister. Ama daha 20 yaşında bile değildir. Henüz bıyıkları terlememiş, kısa boylu, kara yağız bir delikanlıdır. Ancak gözü karadır ve çok iyi nişancıdır. Kimine göre Yanık Halil İbrahim Efe onu çelimsiz bulduğundan, kimine göre ise baş eğmezliği ve korkusuzluğundan kuşkulandığından Yörük Ali'yi kızan olarak yanına almak istemez. Yörük Ali de cevheri gören Alanyalı Molla Ahmet Efe olur. Yörük Ali, Efes'inin bir çatışmada ölmesi üzerine Efeli'ye yükselir. Yunan işgali sırasında henüz 24 yaşında olmasına karşın bölgenin en önemli efelerinden biridir. Yörük Ali Efe'nin karakteri eşkıyalıktan daha çok yiğitliğe yatkındır. Okumuş yazmış insanlara büyük saygı besler. Yunanlılar Aydın'dan sonra Denizli'ye kadar ilerleyerek tüm Büyük Menderes Ovası'na hakim olmak ve İtalyanların önünü kesmek istemektedir. Aydın çevresinde hızlı şekilde yayılan Yunan işgali İtalyanları da rahatsız eder. Rumların yol gösterme ve kışkırtmalarıyla hareket eden Yunan askerleri Aydın yöresinin işgali sırasında yerli halka çok acımasız eziyetler eder. Bu eziyetlerden kaçmak isteyen yerli halk Büyük Menderes Nehri'nin güneyindeki İtalyan işgal bölgesine geçerek canını, malını, namusunu kurtarma çabası içerisindedir.
Ancak kaçmaya çalışanları yakalayan Yunanlar onlara da çok zalimlik yapar. Tüm bunlar kısa sürede duyulur. Okumuş insanlara saygısı pek çok olan ve dağların kurallarını iyi bilen Yörük Ali Efe de olan biteni görür ve yüksek bir ferasetle değerlendirir. Albay Şefik Bey'in 4 Haziran'da yolladığı milli mücadeleye destek vermesi teklifini kabul eder. Böylece Yörük Ali Efe, Ödemiş'te 1 Haziran'daki ilk Kurşun Savaşı'nda yer alan Efelerden sonra milli mücadeleye ilk katılan Efeler içindedir. Bu onun eşkıyadan kahramana dönüşme onurunu yaşamına eklediği andır. Yörük Ali Efe, Aydın tarafındaki diğer tüm Efelerin saygı duydukları ve fikirlerine değer verdikleri önemli bir Efe'dir. Bu yüzden onun milli mücadeleye desteği çok değerli olur. Kendisiyle aynı gün Kıllıoğlu Hüseyin Efe'yi de milli mücadeleye katan Yörük Ali Efe'dir. Yörük Ali Efe'yi milli mücadeleye katılmaya davet etmek için gönderilenler arasında İzmir'in işgalini bizzat yaşamış Giritli Teğmen Zekai Bey ve Kolordu Poligon Müdürü Yüzbaşı Faik Bey de vardır. Yörük Ali Efe'nin onların İzmir'in işgalinde uğradıkları hakaretlerden, işgal sırasında şahit olduklarından çok etkilenmiş olduğu açıktır. Her ne kadar o güne dek karşı saflarda bulunmuş olsalar da Yörük Ali Efe'nin ülkenin subaylarına derin bir saygısı vardır. Çetecilik yaparken de jandarmayla dağlarda girdikleri çatışmalarda mümkün mertebe subayları okumuş adamdır yazık olmasın diyerek vurmadığı kendisini anlatan tüm eserlerde yazılıdır. Bunlar kaynaklarda yazılanlar. Bir de halk arasında anlatılan hikaye var. O yıllarda Aydın tarafında bir erkek veya bir efe yoldan geçerken çevrede bulunan kadınlar arkalarını dönüp yüzlerini saklarlarmış. İşgal sırasında eziyetten kaçan kadınlar Yörük Ali Efe'yi gördüklerinde arkalarına dönmedikleri gibi kendisinden de sakınmayıp gözünün içine bakmışlar. Yörük Ali Efe bundan rahatsız olup destur erkek var deyince kadınların en yaşlı olanı şöyle yanıtlamış Yörük Ali Efe'yi. Sizler esahtan erkek olaydınız, bizleri Yunan'ın çizmesi altında inletmezdiniz. Rivayet odur ki bu söz çok dokunmuş Yörük Ali Efe'ye ve direnişe katılmaya da böyle karar vermiş. Rivayet muhtelif. Neticede Yörük Ali Efe Aydın tarafında milli mücadeleye ilk destek veren Efe olur ve direniş için müfrezesini toplar. Elbette onların amacı vatanı işgalden kurtarmak ve yeni bir devlet kurmak değildir. Zaten o günlerde Mustafa Kemal Paşa dışında hiç kimsenin aklı ve gözü böyle bir hedefi kesmemektedir. Onlar Efelerin en iyi bildikleri işi, yani çete baskınlarını yaparak Yunanlılardan intikam almak peşindedirler.
Yörük Ali Efe'nin milli mücadeleye katıldığı kısa sürede duyulur. Bunu takdir eden Yörük Ali Efe'nin etrafında toplanır. 5 günde Yörük Ali Efe müfrezesinin mevcudu 60 kişiye çıkar. Bu birlikler 15 Haziran'ı 16'sına bağlayan gece Malgaç Demiryolu Köprüsü'nü tahrip edip 100 kişilik Yunan müfrezesini ani bir baskınla yok eder. Tarihe Malgaç baskını olarak geçen bu olay, Kuvayi Milliye'nin Büyük Menderes Ovası'nda attığı ilk kurşunlardır. Yankıları büyük olur. Yunanlıları çok tedirgin eden bu baskın, halk arasında Yörük Ali Efe efsanesinin şöhretine şöhret katar ve Büyük Menderes Ovası'nın verimli topraklarına milli mücadelenin tohumlarını saçar. Ödemiş'ten sonra Aydın tarafındaki halk da ayaklanır, direniş başlar. 1920 yılının sonlarında Ankara Meclisi'nin kararıyla çetecilik yasaklanıp düzenli orduya geçiş şart koşulduğunda Yörük Ali Efe düzenli orduya ilk geçenler arasında yer alır. Düzenli orduya geçmemek için isyan eden Çerkez Ethem, Yörük Ali Efe ve Demirci Mehmet Efe'yi yanına çekmek için ikisine de birer mektup yazar, hediyeler gönderir. Bu isyan çağrısı Demirci Mehmet Efe'nin kafasını karıştırır ama Yörük Ali Efe çok nettir. Çerkez Ethem'in teklifini hemen geri çevirir, isyana katılmadığı gibi kendisine gelen mektup ve hediyeleri Ankara'ya gönderir. İşte boşuna olunmuyor Efelerin Efesi. Büyük Taarruz sırasında Türk ordusu içinde müfrezesiyle beraber çarpışan Yörük Ali Efe, 5 Eylül 1922'de Ödemiş'e ilk giren birlik komutanı olur. Savaşın sonunda Büyük Millet Meclisi Yörük Ali Efe'yi de İstiklal Madalyası'yla ödüllendirir. Kurtuluş Savaşı'ndan sonra bir süre İzmir'de yaşar Yörük Ali Efe. 1928 yılında Yeni Pazar'a taşınır. 1934 yılında soyadın kanunuyla Yörük soyadını alarak Ali Yörük olur. 1951 yılında İzmir'de geçirdiği talihsiz bir tramvay kazasında bacaklarını kaybeder ve aynı yıl tedavi için gittiği Bursa'da vefat eder. Mezarı Yeni Pazar'da Yörük Ali Efe Müzesi bahçesindedir. Yörük Ali Efe'nin halk içindeki sevgisi aslında Çakıcı'ya yakılmış olan ama artık onun için söylenen Efelerin Efesi türküsüyle unutulmaz olur. Ey gidinin efesi, ruhun şad, devrin daim olsun.